Biz afet kriminal inceleme olarak daha öncesinde felaket kurbanlarını kimliklendirme adı altındaydık. 2020 yılında afet kriminal inceleme olarak isim değişikliğine gittik ve bu birçok afette aktif rol aldık asli unsur olarak. Kastamonu sel felaketinde olsun, Muğla yangınlarında olsun, Sakarya'da havai fişek patlamasında olsun gibi birçok afete gidip aktif rol aldık. Afetler her zaman her yerde ülkemizin bir gerçeği. Biz de bunun için afet kriminal inceleme uzmanları yetiştiriyoruz. Bu uzmanlar olay yeri inceleme personelleri olay yeri inceleme personellerinden seçiyoruz. Nitelikli arkadaşlarımız, yani kimliklendirmeyi daha önceden yapmış olan arkadaşlarımız. Onlara özel bir kurs veriyoruz. Alanında uzman akademisyenlerimiz geliyorlar. Birçok üniversiteden farklı uzmanlar arkadaşlarımıza ders veriyorlar. Biz de afet kriminal inceleme personelleri yetiştiriyoruz. Ki afetlere gittiğimiz zaman hem kimliklendirme yapıyoruz, kimliklendirme yanı sıra afetlerdeki olan ya da olabilecek suç olaylarını araştırıp sonuca bağlanmasına yardımcı oluyoruz. Afet sırasında daha etkin ve koordineli bir şekilde çalışmamız için afet kriminal inceleme birimlerimiz kuruldu. Bu birimlerimiz AFAD, jandarma arama kurtarma, polis arama kurtarma, UMKE ve diğer sağlık çalışanlarıyla koordineli olarak çalışıyor afet bölgesinde. Ve bunun yanı sıra da diğer kimliklendirmenin ve suç olaylarının araştırması haricinde oradaki vatandaşlarımızın herhangi bir ihtiyacı olduğu zaman onların yanında da bulunuyoruz aynı zamanda. Bu afet kriminal inceleme eğitiminin üçüncüsünü düzenliyoruz burada. Daha öncesinde iki eğitimimiz olmuştu. Üçüncü olarak Erzurum'a gelip 20 personelimize eğitim vermeyi uygun gördük. Alanında uzman akademisyenlerimizle birlikte. Bu kursiyerlerimize afet bölgesinde karşılaşabilecekleri zorluklar, kimliklendirme yaparken nasıl daha kolay, nasıl daha hızlı bir şekilde kimliklendirme yapabilirler, bunların eğitimini veriyoruz.
Ben onu izledim, gördüm. Oradan zaten geldim. Hani buradaki biraz daha sizden bilgi alayım dedim. Sen o bilgi notunu bize atarsın abi. Biz gerekeni yaparız inşallah.
Kriminal dairemizle birlikte olay yeri inceleme de çalışan uzman arkadaşlarımıza afet kriminal eğitimi veriyoruz. Ankara'dan gelen hocalarımızla birlikte özellikle yerinde verme ve ilk Erzurum'dan başlamaya karar verdik. 7 bölgede de bu devam edecek. Afet kriminal inceleme esasında ilk olarak felaket kurbanlarının kimliklendirilmesi tanımıyla başladı. Deprem, bombalama, yangın, sel baskını gibi afetlerde ölenlerin kimliklendirilmesinin bir tim tarafından yapılması gerekiyor. Bütün dünyada bu böyle. Interpol'e bağlı adli tıp uzmanı, DNA'cı, antropolog ve diş hekimi tarafından. Dünyada bunu zaten yapıyoruz. Fakat Türkiye'de bunun bir adım daha ilerisine gittik. Niye biz sadece ölenlerin kimliklendirmesini yapıyoruz? Aynı zamanda afete neden olan olayları, Kişileri, bu bir kasıtlı eylem midir, bir kaza mıdır, bir ihmal midir? Bunları da araştıralım diye düşündü kriminal dairemiz ve dünyada ilk kez afet kriminal inceleme diye bir sistem oluşturdu ve bunun eğitimini de bütün olay yeri inceleme personeline vermeye başladık. Örneğin bir depremde yıkılan bina, ölen insanlar var, kimliklendirmesi yapılıyor. Adli tıp uzmanları, olay yeri inceleme uzmanları ve diğerleri tarafından. Ama aynı zamanda bu binanın yıkılmasının sebebi ne? Bir ihmal mi yoksa gerçekten deprem bu binayı zaten yıkacak mıydı? Veya bir patlama var. Bu patlamaya kim sebep oldu? Bir kaza mıdır? Bir ihmal midir? Yoksa bir kasıt mıdır? Bir sabotaj mıdır? Bunlarla ilgili çalışmaları yapıyor. Aklınıza gelebilecek bir trafik kazasından bir demir yolu kazasına kadar bu incelemeleri artık bu ekipler yapacak ve dünyada bunlar bir ilk. Kriminal dairemizin dünyada bir ilki daha var şu an. 350'ye yakın yazarla 6500 sayfadan oluşan Adli Bilimler ve Kriminalistik kitabı çıkartıyor. Artık kitap da değil, bir ansiklopedi. Bu da dünyada ilk olacak. Daha önce böyle bu kadar geniş bir alanda yapılmış bir çalışma yok. O yüzden şu an Emniyet Genel Müdürlüğü Kriminal Daire Başkanlığımız hakikaten dünyada ilkleri başaran bir başkanlık olarak tarihe geçmiş durumda. Önce işte ben adli bilimler dediğimiz tıp, fen ve sosyal bilimler alanındaki bilgilerin hepsini içeren bir alanımız var. Adli tıp bunların sadece bir parçası. Adli fizik, adli kimya, adli antropoloji, adli diş hekimliği, adli arkeoloji gibi. Önce bunları genel olarak veriyoruz arkadaşlarımıza. Ondan sonra olay yerinde nelerle karşılaşabilirler? Olay yerindeki buldukları materyalleri nasıl ulaştırabilirler? Daha sonra işte toksikolojik zehirlenmeyle ilgili afetlerde neye dikkat edecekler? Olay yerindeki buldukları kemikleri nasıl alacaklar, götürecekler? Dişlerden nasıl kimliklendirme yapacaklar? Bütün mesela bir materyal buldu olay yerindeki arkadaşımız. Bu kemik mi değil mi? Bunun ayrımını yapmak zorunda. Kemikse insan kemiği mi, hayvan kemiği mi? Ancak insan kemiği olduğuna kanaat getirdikten sonra bunu merkeze gönderecek. Böylece fazla iş yükü oluşmamış olacak laboratuvarlarımızda. O yüzden hem antropolog, yani kemiklerle ilgilenen arkadaşlarımız, hem veteriner hekimlerimiz, hem toksikologlarımız, hem adli kimyacılarımız hepsi kimyasal, biyolojik, nükleer silahlarla ilgili eğitim veriyoruz. Bu alandaki tüm hocalarımız, Türkiye'nin en iyileri buradalar ve olay yeri inceleme ekiplerimize bu hizmeti, bu eğitimi verecekler.
Son durum sizin.
Çok çok güzel bir şeye temas ettiniz. Tabii bir orman yangında bir afet. Sadece afette insanın ölmesine bakmıyoruz.
Kültürel zenginliklerimiz ve çevrenin tahribatı da bir afet. Afet kriminal inceleme ekipleri hem hatırlayacaksın Sakarya'daki patlamada, hava fişek patlamasında, hem İzmir depreminde ve orman yangınlarında bir fiil, hatta bazen görevleri olmadığı halde yangını söndürmek için halkla omuz omuza vererek de çalıştılar. Hem yangını söndürdüler, ölenleri kimliklendirdiler ve yangına sebep olan artık doğal bir olay mı, bir ihmal mi, bir kasıt mı, sabotaj mı, onların incelemelerini yaptılar. Yani çok alanda çalışıyor bu ekipler. Diğer çalışanlardan
Sonuç var mı? Sonuç var mı efendim o çalışmalarda?
şu an devam ediyor. Çünkü bunların raporlanması çok daha geniş ekipler tarafından merkezde yapılıyor. Yakında bunlar zaten açıklanacak.
Şu an
Bilimler. Nelerle uğraşıyor? Yasa dışı ya da yasak silahların kullanımı. Kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer silahlar. Bunlar uluslararası anlaşmalarla yasaklanmıştır. Bunların kullanımı varsa bunların tespiti yine afet kriminal inceleme malzemelerin ve bu alanda yetişmiş personelin çalışması gerekiyor. Kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer silahların araştırılmasında bunların olacak şekilde olmalı ve mutlaka işimizi bitirdikten sonra da dekontaminasyon dediğimiz üzerimizde artık ne araştırıyorsak kimyasal rolü var. Savaşta hekimlerin dokunulmazlığı var biliyorsunuz, artık dört taraftan savaş tehdidi olan bir ülkedeyiz. Burada ölenlerin yine kimliklendirilmesi sivil hayattaki kadar rahat değil. Çünkü bunların bir kısmını ölüme terk etmek zorundayız ki daha çok insanı kurtarabilelim. Buna triyaj deniliyor sağlık hukukunda. Burası da Bakü'de Harp Cerrahisi Kongresi yapılmıştı.